Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Omo'nun beyazlar ve renkliler için olan toz deterjanı. Şöyle dokuz kilo. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz e, lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde e, krem çözme teknolojisiyle yazıyor şurada. Şöyle etkili temizlikmiş. Şu şekilde fiyatı da dediğim gibi dokuz kilo. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz liraya e, bir fiyatı var ve burada da Fairy Platinum bulaşık tabletleri var. E, Bunlar da kırklı olarak satılıyor. Fiyatları ise yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da Platinum Plus olanı. Evet arkadaşlar, burada da yumuş, yumuş, Yumoş markasının yumuşatıcısı bu şekilde beş litrelik, fiyatı ise e, fiyatı ise ne kadarmış?
O bulaşık tableti mi o? Toz.
Şöyle bir bakayım, yüz otuz beş lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Domestos var. Bu da beş litrelik, fiyatı yüz kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle Fax'ın e, sıvı sabunu var, lavanta ve şöyle şu lavanta, bu da e, Isparta gülü oluyor. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? dört litre altmış beş lira e, bir fiyat var arkadaşlar. Ve şöyle Domestos Bio var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da mutfak için. E, bunlar da yedi yüz elli milimlik. Fiyatları ise otuz dört lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, ıslak mendiller var. ellili olarak satılıyor. Şöyle üçlü olarak. Fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var. Ve çocuk çorapları var. Şu şekilde bebekler için. E, sıfır on iki ay. Fiyatları ise kırk beş lira. Şöyle de hem kız çocukları için hem erkek çocukları için var. Fiyatları ise dediğim gibi kırk beş lira ve askılı şöyle atletler var. Fiyatları ise elli dokuz lira. Bunlar da krem, e, ten rengi, beyaz ve siyah renklerinden oluşuyor. Kadın slipler var. Şu şekilde fiyatları ise yirmi beş lira ve e, Ribana at şöyle kilotlar var zaten, batuk kilotlar. E, bunlar daha büyük oluyor. Fiyatları ise otuz beş lira ve kadın atletleri var böyle açık Bu şekilde. Bunların da fiyatları kırk beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada şöyle erkek boxerları var. E, fiyatları ise kırk beş lira ve atletler var arkadaşlar. Erkekler için fiyatları ise bunlar da aynı şekilde kırk beş lira. Dokusu güzelmiş arkadaşlar. Konform markasının ve böyle taytlar var. Şu şekilde dikişsiz iç giyim olarak. Ee, bunlar da böyle hem siyah hem ten rengi var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle e, L X large siyah da var. Şöyle ten renginde S M var. Ve burada da şöyle çorap çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar da onlu olarak satılıyor böyle e, erkekler için fiyatları ise doksan lira. Ve burada da şöyle kadınlar için çoraplar var arkadaşlar. Bunlar da böyle e, onlu olarak satılıyor. Şu şekilde e, on farklı renk. Fiyatları ise doksan lira. Ve burada şöyle üçlü babet çoraplar var. Erkekler için fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle farklı farklı e, renk seçenekleri var. Ve burada da Casilde'nin şöyle e, sütyenleri var arkadaşlar. Fiyatları yüz elli beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunda hem ten rengi hem e, siyah renkleri var. Ve burada da şöyle çorap çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle tenis çorapları var. Ee, bunların fiyatları ne kadarmış? on dokuz lira, pardon yirmi dört lira elli kuruşmuş e, fiyatları. Ve burada da şöyle çorap çeşitleri var. Bunlar da kadınlar için, dokusu gerçekten de çok yumuşakmış. Fiyatları ise ne kadar? Onlara da bakayım. Üçlü olarak patik çorap fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle farklı renkleri var. Şöyle şu uç şuraları böyle simli oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, bunlar da böyle şöyle göstereyim. Ve tenis çorapları da şöyle siyah olanlar da var arkadaşlar. Fiyatları ise e, kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Tenis çorapları da yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, Casilde crop tight takım var. E, fiyatı ise iki yüz yetmiş beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. E, bakalım başka rengi var mı diye. E, bir de bu şekilde bir e, renk seçeneği var arkadaşlar. Şöyle iki farklı renk seçeneği. E, fiyatları ise iki yüz yetmiş beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle E, genç kız kısa kollu croplar var. Bunda şöyle genç kız e, kolsuz croplar, kısa kol ve kolsuz olarak var. Şöyle fiyatları ise ne kadarmış? doksan beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunda şöyle farklı mor ve e, şey renkleri varmış. Ve burada da şöyle genç kız kalın askılı crop ve boxer çeşitleri var. E, bunların da fiyatları ne kadarmış? Bakalım, yüz dokuz lira bir fiyat, pardon bunlar e, yüz dokuz lira, evet yüz dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle desenleri de bu şekilde, bir de böyle pembe renkte olanı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ee, bakalım başka neler varmış. Ve burada şöyle genç kız kalın askılı büstiyer külot var. Fiyatı yüz dokuz lira. Bu da aynı şekilde. E, fiyatları yüz dokuz lira arkadaşlar. İp askılı olanlar da aynı şekilde yüz dokuz lira. Şöyle e, kumaşı iki farklı kumaş çeşidi var arkadaşlar. Güzelmiş. Fiyatları ise dediğim gibi yüz dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şöyle e, külotlar da varmış. E, bunlar gerçi burada değilmiş. Şöyle bir de tenis çorapları var arkadaşlar. Bunlar da çocuklar için fiyatı on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da çocuk çorapları oluyor. Ee, bir numara oluyor. Ee, şöyle. Evet, bu şekilde çoraplar. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Molped ekonomik var. on altı adet var içinde. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, ba-, bariyer koruma geceymiş şu şekilde. Ve burada günlük petler var. Şöyle altmışlı olarak satılıyor. Bunlar da fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Mikrofiber temizlik bezleri var. Ee, şöyle bunlar da bu şekilde onlu olarak satılıyor. Fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Ve burada da streç filmler var. Ee, şu şekilde bunlar da yüz metrelik oluyor. Fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da deterjan hazneli sıvı e, bulaşık deterjanı var, pardon. E, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş Palex'in ve V C bloklar var. Şu şekilde fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle desenli oluyor bunlar. Ee, ve burada çöp torbaları var. Battal boy. Palex'in fiyatları elli dört lira elli kuruş. Ve burada şöyle e, yara bantları var.
Esnek yara bantları fiyatları e, dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kağıt yüz maskeleri var arkadaşlar. Şu şekilde yaşlanma karşıtı e, ve canlandırıcı var arkadaşlar. Bakalım başka hanginin iki farklı çeşidi var. Fiyatları ise e, yirmi beş lira. Ve burada da Elidor'un şampuanı var. dört yüz milimlik oluyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. E, ve saç kremleri var şu şekilde. Bunlar da üç yüz elli milimlik oluyor. Aynı fiyat e, yetmiş dokuz lira. Ve burada şöyle Elidor'un bakım kürü var. doksan milimlik e, oluyor. Şu şekilde keratin terapisi, Brezilya keratin terapisi oluyor. Bu şampuanlar yeni çıkmış arkadaşlar. E, fiyatları ise doksan yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. E, ve burada da şöyle aynı şekilde bu da durulanmaz e, ıslak ısı ile aktifleşen keratin bakım kürüymüş. Bu da e, sprey, fiyatı ise bunun da doksan yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bakım sütü olarak geçiyor arkadaşlar. Ve tıraş kolonyası var. E, şu şekilde yüz elli milimlik oluyor. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Ve parfüm çeşitleri var. Şu şekilde testerları üstünde, fiyatları ise bunların yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Şöyle bakalım nasıl bir e, şeymiş. Bunlar böyle Babalar Günü'ne özel e, gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde parfümler, e, şişeleri şu şekilde. E, fiyatları ise ne kadarmış? yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle deodorantlar var arkadaşlar. Fiyatı seksen beş lira ve rol e, deodorantlar var. Bunların da fiyatları elli dokuz lira bir fiyatı var ve burada da Jagler parfüm çeşitleri var. Şu şekilde fiyatları ise bunların yüz dokuz lira bir fiyatı var. elli milimlik ve Dove e, sabunlar var arkadaşlar. E, fiyat yirmi üç lira elli kuruş. Bunda böyle iki farklı çeşidi var. Ve parfümlü sprey kolonya var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve e, karma pil çeşitleri var. Şu şekilde yetmiş beş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim. Ve burada da kürdanlı diş ipi var. Fiyatı ise e, saklama kabı da üstündeymiş arkadaşlar. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve fermuarlı poşetler var. Bunlar da on iki adet, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve bambu şişler var. Şöyle yüzlü olarak satılıyor bunlar da. E, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle Kerem markasının labneleri var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yetmiş dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Binvezir markasının kaşarları var. Şu şekilde bir kilo. Fiyatları ise iki yüz yirmi lira. Ve Aknas markasının şöyle bir buçuk kiloluk kaşar peyniri var. Fiyatı iki yüz elli beş lira bir fiyatı var. Zeytinli şöyle hindi mife var. Şu şekilde fiyatı kırk üç lira. Ve burada da Banvit şöyle pirinç jumbo sosisler var. Fiyatları kırk beş lira ve burada da şöyle iyilikli kemik suları var. Fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve burada şöyle Banvit'in şöyle kokteyl sosisleri var. Bir kilo fiyatı yetmiş beş lira. Ve kremalar var. Şu anda krema, kremaların fiyatını göremedim. Ve Beysan markasının şöyle dilimli klasik beyaz peyniri var. dört yüz elli gramlık, fiyatları ise yüz dokuz lira. Danone arom, Danone'nin şöyle muz aroması var. Pudingler fiyatı otuz iki lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Ekmekçik markasının baklavalık ve böreklik yufkası var arkadaşlar. Şu şekilde. Onların da fiyatları kırk dokuz lira ee, bir fiyatı var. Bunlar şöyle sekiz yüz gramlık oluyor. Ve şöyle yirmi altı lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Pınar markasının şöyle kreması bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.